Zamanın birinde uzak bir diyarda bir güzel orman varmış. Gülistan adındaki bu ormanda tüm bitkiler, hayvanlar ve bütün varlık büyük bir huzur, birlik ve ahenk içinde yaşarlarmış. Kimse kimsenin hakkını elinden almaz, herkes diğerine saygılı bir şekilde kardeş gibi yaşarmış. Bu uzun yıllar böyle devam etmiş. Ta ki bir gün dev bir kuş sürüsü başka bir diyardan gelip ormanı talan etmeye başlayana kadar. Ormanda yaşayan en iri hayvan olan filden bile daha büyük olan ve sayıları çok olan bu kuşlar ormanın tüm düzenini ve huzurunu bozmuşlar. Hiçbir değer tanımadan, başkasının hakkını gözetmeden ormanı yağmalamaya ve talan etmeye başlamışlar. İhtiyacı olmadığı halde meyveleri dallarından koparıp atmış ve böylece diğer hayvanlara bir şey bırakmamışlar. Kuş oldukları için ve güçlü oldukları için istedikleri gibi uçabiliyor ve diğer hayvanları pençeleriyle alıp yere atıyor ve onları yaralıyorlarmış. Ormanın ileri gelenleri bu kuşlarla konuşmaya çalışmış, yaptıkları yanlışları söylemeye çalışmışlar. Ama ne yazık ki bu kuşlar kibirlerinden bu ileri gelenleri dinlememiş ve onlarla alay ederek şöyle demişler. Bizler büyük ve güçlüyüz. Uçabiliyoruz ve sayımız çok. İstediğimizi yaparız. Kimse de bize bir şey diyemez. Biz güçlüyüz ve çoğunluğuz. Ve biz haksız olsak bile her zaman haklıyız demişler. Ormanın ileri gelenleri çaresizce kuşlardan saklanmaya başlamış ve onlardan arta kalan meyvelerle hayatta kalmaya çalışmışlar. Ormanın alimleri bu durumun bir süre daha böyle devam etmesi halinde daha ormanlarının kalmayacağını ve kendilerinin de orman ile beraber yok olacaklarının farkındaymışlar. Onun için çözüm yollarına bakarken aralarında ormanın en yetkili varlıklarından olan aslanın aklına bir fikir gelmiş. Bizleri ancak ve ancak Hazreti Ali bu ve vahşi ve kendini bilmez kuşlardan kurtarır demiş aslan. Diğerleri de kabul edince bir grup oluşturup Hazreti Ali'nin yanına gitmiş ve durumu ona anlatmışlar. Tüm hayvanların dilinden anlayan Hazreti Ali kendisine gelen Gülistan ormanının sakinlerini dinlemiş ve onlara yardım edeceğine dair söz vermiş. Bu söz üzerine ormanın varlıkları çok sevinmiş ve bu sevinçli haberi gelip ormanda yaşayan diğer kardeşlerine vermişler. Ertesi gün Hazreti Ali atı Düldül'e binmiş ve kılıcı Zülfikar'ı yanına alıp ormana gelmiş.
Ormanın ortasına kadar gelen Hazreti Ali, Gülistan ormanının böyle kötü şekilde tahrip edilmesine çok öfke duymuş. Açık bir alanda atı düldülden inen Hazreti Ali, "Bu ormanı kim bu hale getirdi? Çabuk ortaya çıksın" demiş. Bunun üzerine miskin miskin uyuyan kuşlar uykularından uyanmış ve Hazreti Ali'nin tepesinden dolanmaya başlamışlar. Dev kuşların içlerinden birisi gülerek demiş ki, "Biz yaptık, ne olacak? Hem ayrıca sen kimsin ki? Sen bize bir şey yapamazsın ki. Biz çoğunluğuz ve güçlüyüz. Onun için istediğimizi yaparız ve kimse de bize bir şey yapamaz." Diğerleri de gülerek katılmışlar bu dev kuşun söylediğine. Hazreti Ali onlara şöyle demiş. "Siz çok olabilirsiniz, güçlü olabilirsiniz. Ancak bu size Gülistan ormanını talan etme yetkisi vermez. Bu ormanda gelip kardeşçe siz de yaşayabilirdiniz. Ama sizler gücünüze ve çok olmanıza güvenerek bu ormanda yaşayan sizin dışınızdaki herkesin hakkını yediniz. Ayrıca ağaçlara saygılı davranmadınız, zarar verdiniz. Bu yaptığınız doğru değildir. Derhal bu ormanda yaşayan tüm varlıklardan özür dileyin ve tekrar ormanın eski haline gelmesi için hemen çalışmaya başlayın." Hazreti Ali böyle deyince dev kuşlar hep birazdan gülmüşler ve Hazreti Ali'ye demişler ki, "Dediklerini yapmıyoruz. Sen ve diğer hiç kimse de bize bir şey yapamaz." Bu sözler ve alaycı tavırlar üzerine Hazreti Ali onları bir kez daha uyarmış ve yaptıklarının haksızlık olduğunu ve bu haksızlığı derhal düzeltmeleri gerektiğini dile getirmiş. Kuşlar yine gülerek ve alay ederek cevap vermişler. Bunun üzerine Hazreti Ali elini kılıcı Zülfikar'a götürmüş. Kuşlar Hazreti Ali'nin tepesinden uçarak, "Sen küçük bir insansın ve kılıcın da bizler için küçücük bir bıçak gibidir. Sen bize bir şey yapamazsın" demişler ve Hazreti Ali'ye saldırmak için harekete geçmişler. Kuşların kendisine saldıracağını anlayan Hazreti Ali bir şey demeden kılıcı Zülfikar'ı kınından çıkarmış ve yukarıya doğru kaldırmış. İşte o an Zülfikar'dan ışık çıkmış ve dev kuşların kanatlarını yakmış. Kanatları yanan kuşlar teker teker yere düşmüş ve acı içinde feryat edip Hazreti Ali'ye yalvarmaya başlamışlar. Hazreti Ali onları affedeceğini ama ormanı tekrar eski haline getirmelerini ve bir daha böyle bir hata yapmamaları karşılığında affedeceğini söylemiş. Dev kuşlar bu şartı kabul etmişler. Ormanda yıkıklıklarını düzeltmiş ve ormanda yaşayan tüm varlıklardan özür dileyerek bir daha aynı hatayı yapmayacaklarına dair yemin etmişler.
Dev kuşlar ormanı terk edince Gülistan ormanında yaşayanlar çok sevinmiş ve mutlu olmuşlar. Kısa sürede eski neşelerine ve huzurlarına kavuşmuşlar. Başta aslan olmak üzere ormanda yaşayanlar ne zaman darda ve zorda kalsalar her zaman yine Hazreti Ali'nin yanına gider, ondan yardım isterlermiş. Hazreti Ali de her zaman kendisinden yardım isteyen herkese yardım eder, hiç kimseyi ama hiç kimseyi geri çevirmezmiş.